İçin bu merkezlerde 24 saat kesintisiz bir şekilde hizmet verilecekti. Bizler de şu anda kameraman arkadaşım Ertaç Koçak'la birlikte Erzurum Ağız ve Diş Sağlığı Poliklinik'te ve Diş Sağlığı Merkezi'ndeyiz. Burada tabii cadde ve sokaklarda büyük bir sessizlik hakimken hastanede de işlemlerini yaptırmak isteyen hastaları görüyoruz. Onlar da önce tabii sıralarını aldılar ve sonrasında da sosyal mesafe ve maske kurallarına uyarak nöbetçi polikliniklerde işlemlerini yaptırmak için şu dakikalarda da sıralarını bekliyorlar. Peki acil ve zorunlu durumlar dedik. Bu acil ve zorunlu durumlar nelerdir? Vatandaşlar buraya nasıl geliyorlar? Randevu sistemiyle mi çalışıyorlar buradaki yetkililer? Detaylı bilgiler için de ben hemen başhekim Feridun İlday'a dönmek istiyorum. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun. Siz de hoş geldiniz merkezimize.
Çok teşekkür ediyorum. Evet, kısıtlama günlerinde hizmetler devam ediyor burada. Öncelikle acil ve zorunlu durumlar nelerdir?
Şimdi bizim sağlık çalışanlarımızın hakikaten dediğiniz gibi kısıtlama olsa bile yine 24 saat çalışmaya devam ediyoruz. Bu hafta sonu acil dediğimiz 24 saat çalışma sürecinde hastalarımızın özellikle çok şiddetli diş ağrıları ve aynı zamanda akut apse dediğimiz, yani yüzünde böyle <coughs> daha sonra kötü olabilecek şişliklere acil olarak müdahale etmek zorundayız. Burada onlara müdahale edip gereken ilaç reçetesini verip kendilerini evlerine gönderiyoruz.
Peki buraya gelen hastalar nasıl geliyorlar? Randevu mu almaları gerekiyor? Evet. Neler söylersiniz bununla ilgili de?
Nesibe Hanım, bizim normalde hafta sonu dediğimiz gibi acil nöbet hizmetleri olduğu için gelen hastalarımızın bir randevu almalarına gerek yok. Çünkü acil olarak başvuruyorlar. Şiddetli diş ağrıları var, apseleri var. Bunların çok acilen çözülmesi gerektiği için de randevuya gerek yok hafta sonları.
Evet, hafta içi de tabii hizmetler yoğun bir şekilde devam ediyor. Zira salgın sürecinde en fazla etkilenen noktalardan biri de ağız ve diş sağlığı merkezleriydi. Son olarak neler söylersiniz? Vatandaşlar gönül rahatlığıyla diş bakımları için gelebilirler mi? Ne söylersiniz efendim?
Biz bundan yine bir ay önce 4 Ocak tarihinde bütün tedavi işlemlerimizin kanal olsun, dolgu olsun, protez olsun hepsinin tamamen başlamasını duyurmuştuk zaten. Ha, bu bütün Türkiye'de geçerli. Şu anda mesela o zaman pandemi sürecinde 400-500 hasta sayımız varken şu anda günde hasta sayımız 900 bine kadar ulaştı. Yani şunu demek istiyorum ki zaten hastalarımız bilinçli. Kendileri de bizim ağız diş sağlığı hizmetlerine, Sağlık Bakanlığı'nın ağız diş sağlığı hizmetlerine güveniyorlar ve bu sayıyı arttırıyorlar. Buyurun.
Peki hocam, çok teşekkür ediyorum ve önemli bilgiler için sizlere kolaylıklar diliyoruz. Evet, bizler Erzurum Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi'ndeydik. Dediğimiz gibi hafta sonları da acil ve zorunlu hallerde vatandaşlar buradaki işlemlerini yaptırabilecekler. O acil ve zorunlu durumlar nelerdi? Özellikle diş çekimi, ağrı gibi olaylarda da vatandaşlar burada işlemlerini yaptırabilecekler diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.